Allplan'de projeler, çizim dosyaları ve katmanlar ile çalışırız. Bu videoda size bunun avantajlarını göstereceğiz. İlk olarak proje yönetimini açıyoruz ve orada ne bulduğumuza bakıyoruz. Burada yerel olarak kaydedilmiş projelerinizi görebilirsiniz. En son kullanılan projeler veya çevrimiçi olarak başkalarıyla birlikte düzenleyebileceğiniz paylaşım projeleriniz. O alanda ayrıca yeni projeler oluşturabilir ve tüm önemli ayarları yapabilirsiniz. Bir projedeki ayarları değiştirin. Projeyi yeniden adlandırın. Kopyalayın. Bimplus'a yükleyin ve bir paylaşım projesi olarak kullanılabilir hale getirin. Silin. Veya bir projeyi daha sonra tekrar tekrar kullanılabilecek bir proje şablonu haline getirin. Projeler içinde Allplan'de çizim dosyaları ile çalışırız. Bunlar, projenizi net ve basit bir şekilde yapılandırmanızı mümkün kılar. Başlangıçta katman yöneticisini de kullanabilirsiniz. Planlanan modelin tüm değerleri ve yapıları buraya girilir ve yapı strüktürü doğrudan ve otomatik olarak oluşturulabilir. Elbette bu, bir proje içindeki birkaç model için de mümkündür. Çizim dosyaları daha sonra doğrudan seçilen yüksekliklere atanabilir. Temel yükseklikler daha sonra değişirse, model katman yöneticisinde hızlı ve zahmetsiz bir şekilde ayarlanabilir ve tüm bileşenler otomatik olarak ayarlanır. Örneğimizdeki yapı strüktürüne bakarsanız, farklı renklerde görüntülendiğini fark etmişsinizdir. Bu çalışmanızı kolaylaştırır. Kırmızı çizim dosyası şu anda aktif olarak üzerinde çizim yaptığınız çizim dosyasıdır. Sarı çizim dosyası değiştirilebilir. Gri ile işaretlenmiş çizim dosyaları görünür ancak değiştirilemez. Bu şekilde, yapılar arasında yönlendirme için önemli olan içerikleri görüntüleyebilirsiniz.
Yapılandırmanın üçüncü seviyesi katmanlar tarafından oluşturulur. Birçok katman Allplan'de önceden tanımlanmıştır. Ancak, kendi katmanlarınızı da ekleyebilir veya katmanları içe aktarabilirsiniz. Katmanlar birçok olanak sunar. Yapı strüktürünün içeriğini açık ve basit tutmayı mümkün kılarlar. Ekran için favoriler oluşturabilirsiniz. Ayrıca katmanlar, çizim türünü değiştirdiğinizde çizim dosyası içeriğinizin görüntülenmesini de kontrol eder. Çizim tipleri önceden tanımlanmıştır, ancak bunları serbestçe uyarlayabilir veya mevcut projelerden devralabilirsiniz. Örneğin, bir uygulama çiziminden bir donatı çizimine geçebilirsiniz ve katmanlar otomatik olarak yalnızca bu çizim türüne ait içerikleri görüntüleyecektir.